Herkese selamlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Ayhan Bey'le güzel modlara giriştik arkadaşlar. Para çarpışması modu gelmiş. Ben şu anda hiç bilmiyorum modu arkadaşlar. İlk defa Ayhan Bey'le birlikte gireceğim. O yüzden dolayı çok linçlemeyin. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ayhan Bey hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Zebe kadar burada çatışacağız bugün.
<laughs> O zaman hiç bekletmeden girelim arkadaşlar.
Evet.
Oyundayız.
Hadi arkadaşlar yargıya başlıyoruz. Para topluyorum bak, gel bu paraları sana bıraktım bak burada. Öldüğünde doğabil yani.
Hayır, hayır. Tamam Ayhan.
Tamam kardeş.
<laughs> Aha.
Aa! Oğlum can bırakmadı bende.
Geliyor, geliyor.
Aa! Ya aa!
Ya.
Ben ne yapıyorum ya?
Ulan.
Ben şimdi onun içinden geçmez miyim?
Doğdun mu? Aa iyi. Gel gel öldürsene şunu.
O bir kasma oldu biliyor musun? Yat lan aşağı.
<laughs>
Onu öldürdüm de başka yok mu?
Yo. Burada burada.
Burada bir yerde. Aa!
Geberttim.
Oğlum iyi kere vurdum, ben onu görmedim ha.
<laughs>
Şey ifadesi atıyor şu an böyle, nasıl diyeyim, umursamaz.
Aha para para kanka para.
<laughs> Burada biri.
Sırak gibi geliyorum. Aa muhtemelen aynı kişidir bu ya. Bu çocuk ölme bağımlısı oldu çocuk.
Değil değil.
Soldan alıyorum sesi. Soldan alıyorum da nereye gitti belli.
Burada bir yerde. Aa, suya atlamış, su sesi alıyor. Bu galiba Yunan. Aa, aşağı düştüm.
Sen de mi düştün?
Hayır. Aşağı düştüm.
Kanka aa.
Ya ben o sudakine taktım kafayı ya.
Aa önünde önünde. Önünde şu an önünde. Burada bir yerde.
Nerede? Ha.
Hop kardeş selamünaleyküm.
Sudakine acayip kafayı bozdum ya.
Sen aşağıdakini öldürdün mü?
Ben suya atlıyorum. Ben suya atlıyorum.
Sen aşağı atla bakayım sen. <laughs> Ah hala biri var, hala biri var.
Valla buradan bir yerden sesini alıyorum da.
Oğlum bağımlı lan bu çocuk.
Suda gezen balık.
Nerede o? Yine yukarıda galiba bu.
Birini aldım da bu sudaki hala burada. Adam. Abi ben niye aşağı atladım ya? Şu an benim için çok sıkıcı bir oyun oldu.
Uy, şu. Oğlum bak yine alana gelirsen ben salakım ha. Salakım. <laughs> Salakım ben Türkçe bilmiyorum.
Salakım. Var mı? Param var mı?
Var kanka. Kanka önümde adam var ya.
Tamam.
Ah kanka köprüdeler iki kişi.
<laughs>
Vallahi canı çok azdı lan. İkisini de arkalayabilirsin şu an. Ben nerede doğacağım şimdi? Ah doğdum. Ah ya kanka adamın önüne attı beni ya.
Doğdun mu?
Böyle bir salaklık olabilir mi? Yok. <laughs>
Oğlum öldün mü?
Öldüm. Bir daha öldüm. Neyse bir daha canlandım.
Kanka 33K param var.
Aynen aynen ben de öyle. Param iyi yani.
Güzel. Parayla ilgili sıkıntımız yok.
Allah Allah kanka beni adamların önüne atıp duruyor ya.
Allah ne oluyor?
Sürekli.
Bayağı canlı indirdim de.
Bak yine abi. Ya böyle bir şey olamaz kanka. Vallahi ben sileceğim bu modu ya.
<laughs>
Sürekli beni açığa atıyor.
Adaya kanser olurken.
Kanka adamların önüne atıyor sürekli, ölüyorum ya. Aa. Vallahi tilt oldum ha.
Benim yanımda biri var. Gel buraya hanımefendicik. Oo, karşılarına gelen var. Ah!
Ne oluyor lan?
Hayır, o benim. O benim, o benim.
<laughs>
Aa, beni dümdüz ediyorlar şu an.
Allah, alan da geliyor.
Ben gideyim şuradan bir şeyler alayım kendime ya.
Ey yüzü. Alan geliyor.
Şundan alayım. Şundan, şundan, şundan. Yelek şöyle alayım. Biraz şundan olsun, lazım olacak.
Ulan. Ya ama kilimi çaldı bu ya. Yo, çalamamış lan. <laughs>
He.
Geliyorum. Geliyorum Ayhan kardeş.
Valla benim etraf karabalık, ben güzel bir tesisat yaptım kendime şu an.
Sen ne diyorsun ya? Burası var ya feci. Sen buraya gelmen lazım.
Aa! Aa! Kanka! Bir takım bana rush atıyor şu an.
Yaşıyorsun mu?
Oy!
Kanka Allah çarpsın var ya.
Aa, alta bak alta.
Ah.
<laughs>
Allah.
Dümdüz ettim bir takımı da.
Kanka önümdeler.
Dur geliyorum sana doğru.
Direkt var ya, direkteler.
O direkt. <laughs>
<laughs>
O direkt var ya, o direkt. Geldim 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 geldim. Evet.
Aa, bu dost oluyor.
Hi guys bro.
Bu dost oluyor. Tamam tamam.
Seri katil ki Ayhan K geliyor ki.
Dost oldu kanka bu ya.
Arkadaşlar bunu öldürmem yok mu? <laughs> Kanka doğru doğru flash öldürdüm.
<laughs> Oğlum o nasıl gülme tarzı? <laughs>
<laughs>
Karşıda karşıda. Benim yanımda biri var kanka, onu öldürme. Çocuk dost oldu bizde.
Bu geri aynı adam ha. Oo, Sarık Osman. Kanka sen orada ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
El Fatiha.
Aa, harbiden Fatih lan. Aa.
Hayırdır lan?
<laughs> Benle dost olan çocuk da.
Rest in peace.
Ama yapacak bir şey yok. Öbür çocuk da vardı da.
Güzeldi. Güzeldi. Nice.
Güzel güzel güzeldi kanka bu. Güzeldi bu.
Bir el daha girelim.
Ha ya işte bak.
Kanka sonda bir sardı bak. Sonda bir sardı. Efsaneydi ya.
Sen ne diyorsun?
Adamlar bir rush atıyor şarj modunda, bir ona bir ona bir ona.
<laughs> Oo, iyi kill almışız lan. Güzel güzel, ben bunu sevdim. Hayatta kalma süresi 3 dakika mı? Çok saçma bir hayatta kalma tarzı. Bu kadar kısa mı sürüyor oğlum bu?
Bir tane daha girelim hızlan.
Girelim girelim kanka, girelim. Sardı. Aa, kar 98 var. Oo, çift kar 98 sarar mı lan?
Karşıda. Ha, karşıda biri var. Oğlum adam konteynere kaçıyor.
Ne? Nerede nerede? Geliyor önüne.
Ben baya... Oğlum ölürsem doğamıyorum ha.
Aa doğru. Ölme ölme. Aa ben de vurdum.
Bir düştü Dark Ray.
Güzel güzel.
Dark mısın ne yapmışsın bilmem.
Kanka. Hayır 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 hayır.
Oğlum karşıda solda.
Aynen aynen.
Kanka ben ölürsem kendimi garantiye almaya çalışıyorum da.
Allah. Dur dur, sıkıntı yok sıkıntı yok, yaşıyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Bir dakika.
Direğin altında.
Biraz para toplayayım da. Skyler attım. Hop. Zaza kardeşim kendine dikkat ediyorsun.
Uy. Kendine bak. Aa, araba geliyor araba geliyor. Motor mu neyse artık arkadan.
Nerede?
Arkadan şu 200 yönü.
Gördüm. Tamam tamam anladım.
<laughs> Ben yön verene kadar adam gitti motorla.
Bu tarafta gidiyor.
<laughs> Nasıl ya?
Arkadan geliyor bu sefer de ses.
Ben miyim o? Yo. Ne? Kimim ben?
Dur dur. <laughs>
<laughs> Karıştırma ortalığı. Kanka peki.
Ya kanka demeyelim bak vallahi bizi linç edecekler.
<laughs> Ayhan.
He, oğlum gülüşün değişti lan.
<laughs> Ayhan.
Kardeş.
Bizim vurduğumuz kişilerden para alınıyor mu?
Alabiliyorsun alabiliyorsun.
Ha, şimdi daha güzel oldu bak.
Niye buna bu kadar şaşırdın?
<laughs> Şoker geliyorum.
Bir düştü. İki düştü.
Gelsin. Çok olsa önüme gelir. Ah.
Diğeri önümde. O da düştü.
Oha, nasıl vurdun lan onu? Beni vuracaktım. <laughs> Allah belanı vermesin.
Bir takım daha var ha. Aa içeride içeride.
Ben bir de oyun oynayacağım. Benim daha kaskım yok.
Ha yukarıda adam ha.
Nerede ya?
Bir dakika sana doğru geliyor. Geldi arkamda biraz vurdum canı az. Aa arkada da var ha adamlar.
Oğlum ne yapıyor lan bu herif?
Kanka bu Bayburt'a benziyor. Aa adam var karşıda.
Arkadan da sıkıyor.
O düştü.
Tamamladım. Tamamladım onu.
Burada içeridekine sık, içeridekine.
Biri daha geldi. Biri daha geldi.
Kanka arkada.
Al.
Oğlum bir takım daha geldi.
Allah.
Bir dakika.
Yattı.
Aa. O düştü.
<laughs> Vurdum mu lan onu?
He kafasını vurdum.
Öbürü nerede? Öbürü içerideydi en son.
Arkadaydı aynen.
Kendini kapattı. Dur dur.
Aa burada burada. Ha, şu Baybot'a benzeyeni bir vuramadık ha.
Hop. Bitti herhalde bunlar.
O düştü.
E bitti bunlar. Galiba.
Kanka mezarlık tarafında varlar mezarlık. Aa önümde diğeri.
Aa duydum duydum duydum.
Aa baya baya bir sıkıntı burası ha, trafik var.
Benim loot almam lazımdı aslında ya. Hiç loot alamadım, dur.
Bu da düştü.
Oğlum bu niye arkadan adam gelip duruyor sürekli? Gidin lan.
Abi arkada da vardı aynen.
Dur dur ben tutuyorum kanka.
O düştü.
Aa çok iyi. Arabanın arkasında biri var.
Kanka solumda da var. Bir geldim geldim.
Arabanın arkasında biri var. Oğlum.
Geldim kardeş. <laughs>
Allah, bunlar beni sıçrayacak galiba, kafaya koymuş. <laughs> Kalabalıklar kalabalıklar ha.
Canı az onun arkadan dal ona dal. Canı az onun.
Düştü.
Tamam çok güzel. Arka geldi.
Allah, arka bir daha geldi.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum yemin ederim şuradan çıktık mı var ya, tamamdır bu oyun.
Ay çok iyi. Bunu aldım. Şu Baybot'a benzeyen geldi gene.
Lan lan.
Aa! Şeyin büyü gitmedi ya.
Hop. Baba bay bay ke.
Diğeri kaçıyor bu arada. Ha içeride de biri var.
Dur dur. O sen ne diyorsun şu an, oyun bütün oyun burada dönüyor.
Çok iyi ya.
Şu tepede tepede. Oran sağında şu an üstünde.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum Ayhan kardeş. Geliyorum.
Burada burada burada. Helal lan.
Güzel.
Arkada gel. Düştü.
Oo, kit falan buz ne varsa aldım.
Aa!
Ah hayır hayır, ölme ölme ölme.
Aldım. Bunu da çaldım.
Oğlum modun rekoru geliyor bende ha.
Gel kanka. Lan. Lan. Bak ya. Eğlenecek herhalde bu ya.
Hayır hayır hayır.
Dikkat et ha. Düşersen gerçi.
Buna bir mayın var mı? Bir dakika, ona bir mayın var mı?
Kanka çabuk koş. Çabuk koş.
Gidiyor da.
Alana gel.
Vallahi mayına gidiyor da. Hayır.
Çabuk. <laughs> Aa aşağıda aşağıda. Şey aracın orada. Bir tane de kule de var.
Abi gördüm gördüm. Aa, kulede var.
Oğlum. Kuledekine bilgisayar kilitlenmiyor.
Kuledeki düştü.
Aa.
Vurdum.
Güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Gel. Bak diğeri burada.
Aynen gördüm gördüm. Gördüm. O benim canım azmış.
Yalnız benimkini görünce çok şaşıracaksın.
Oha lan ne kadar aldın ki?
Bilmiyorum. <laughs> Oğlum görmeden niye şaşırdın?
<laughs> Hayır sen öyle bir dedin ki oğlum dedim herhalde bu çok kill aldı.
Görünce şaşırdın.
Nerede bu ya?
Burada burada burada.
Diğeri nerede? Diğeri arkalamasın bizi sonra.
Aa canaz. Kanka.
O benim yakın silahıma baksana anasını satayım. O.
O da düştü.
Aa. Lan oğlum. Lan oğlum. Niye bitmiyor oğlum bu oyun? Bu niye düştü yere?
Hadi bakayım. Rest in peace. Kill tahmini yap. Geri çıkma. Kill tahmini yap.
Bir dakika yapıyorum. 18. 18. <laughs>
Ay senin ebeni.
Konuşamıyorum. Kaç aldın ki?
18 kanka.
Nasıl lan?
Lan bakarak söyledin.
Allah.
Ayak yapma.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak ben de videodayım, yemin ederim bakmadım. <laughs> Vallahi diyorum.
Harbi mi? Çok, çok iyiydi ya.
Ki rekoru bu mu şimdi?
Bence bu. Ya kırılmayacak bir rekor değil de hani bence.
Ya az da değil ya. O zaman biz iyi kill aldık.
<laughs>
<laughs> Ya ben ne diyorum? Ben çatışmadan çıkamadık. O şey çok iyiydi ya. Obser. İlk Obser'e gittik.
Vallahi çok iyiydi ya.
Güzeldi kanka. Al işte son kez kanka dedik. Son lincimizi de yedik. Evet arkadaşlar gerçekten efsane iki tane maç çıkardık. Yani Ayhan Bey'in de eline koluna sağlık. O özellikle Obser macerası.
Obser çok iyi değil miydi arkadaşlar? Obser net.
O Obser var ya efsaneydi ya.
Çok iyiydi.
Yani herhalde adam artık seziyor adamların nerede olacağını.
Çok iyiydi.
Ben hiç Obser falan kafamda yoktu. İyi ki gittik arkasından.
Harbi ya, ben oraya bir rotasyon yaptım böyle ha. Böyle bir gittik oraya.
Ben anlamadım hiç. Hiç gitmek aklıma gelmezdi benim oraya. Ben öyle oradan şey Bisamakti falan takılırdım.
Benim de gelmedi zaten.
<laughs>
Ben oraya böyle öylesine atladım da.
İşte raşçılıktan dolayı böyle oluyor. Evet.
Evet.
Değişik modlar da çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayın. Şimdi görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.